Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Bandırma Onyedi Eylül Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gökhan Orhan. Bugün tercih döneminde kafanıza takılan bazı sorulara yanıt vermek için sizlerle birlikteyiz. İki sorumuz var. Neden Bandırma, neden Bandırma Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü? Neden Bandırma sorusu derken tabii ki insanlar bir yere yerleşirken, oraya işte okumaya giderken farklı gerekçelerle ne yapıyorlar? Bu kararlarını veriyorlar. Kimi yerde doğuyoruz, büyüyoruz, işte orada yaşıyoruz. Örneğin kimimiz iş bulduğu için işte belli bir şehre yerleşiyor. Ben, benim de Bandırma'ya gelme sebebim aslında mecburi hizmetim. Ankara ve İngiltere'deki kariyerimden sonra Bandırma'ya mecburi hizmette geldim ve uzun yıllardır burada yaşıyorum. Fakat diyeceksiniz ki mecburi hizmet bitmiştir. Kesinlikle bitti. Fakat ben hala burada yaşamaya devam ediyorum. Peki bu soruyu soranlara ne diyorum? Bandırma benim için büyük şehrin rahatlığı, özgür havası, küçük şehrin yaşama kolaylığını birleştiren optimal bir şehirdir. Bandırma iktisadi anlamda güçlü bir şehir, hareketli bir şehir. Bir liman şehri. Bundan dolayı yabancılara alışkın, öğrencileri de kucaklayan bir şehir. Ama bunun yanında sanayide, ticarette oldukça etkin. Yine çok geniş bir hinterlandı var ve bu hinterland sayesinde e, gün boyu, gece boyu çok canlı, hareketli bir şehirde yaşıyoruz. Bunun yanında Bandırma yine sporda, sanatta ve kültürde de çok e, hareketli bir şehir. Hemen her hafta farklı türden film gösterimleri, tiyatro gösterimleri, konserler Bandırma'da oldukça yaygın bir şekilde devam ettiriliyor. Bu süreçte baktığımızda Bandırma yine e, trafik sorunu olmayan, büyük şehirlere kıyasla diyorum tabii bunu, trafik sorunu olmayan, ulaşımın kolay olduğu, hayatın daha ucuz olduğu ve hayatın daha kaliteli olduğu bir yer. Ondan dolayı Bandırma bence batıdaki bu orta ölçekli üniversite şehirlerinde olduğu gibi ideal bir üniversite şehri olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Peki bunun yanında neden Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü? Bu soruya geçmeden önce tabii kafanıza takılan ve daha önce karşı karşıya kaldığım bir soruya daha yanıt vereyim. Çok genç bir üniversitesiniz diyorlar bize. Gençliği tecrübesizlikle tabii eşitleyerek bunu soruyorlar. Ben de şunu söylüyorum. Nüfus kağıdımızda iki bin on beş yazmakla birlikte biz çok daha tecrübeli bir üniversiteyiz. Bölümümüzün kuruluşu bin dokuz yüz doksan üç. İlk öğrenci alışı iki bin dört. İlk mezunlarımızı iki bin altı ve iki bin sekiz yıllarında verdik. Yani lisansüstü programlardan iki bin altıda, lisans programlarından iki bin sekizde verdik. Toplamda yirmi yıldır eğitim öğretime devam eden ama daha öncesinde de diğer bölümlere servis dersi vererek eğitim öğretime katılan bir bölümümüz. Bölümümüzün öğretim üyesi sayısı şu an sekiz, sekiz öğretim üyemiz var, dört araştırma görevlimiz var. Bu anlamda oldukça dengeli bir kadroya sahibiz. Dengeli derken tecrübeli öğretim üyelerimiz yanında genç arkadaşlarımız da var. Bölümümüz tecrübenin ve gençliğin, yani tecrübenin verdiği istikrarın ve yine gençliğin verdiği enerjinin çok iyi bir kombinasyonu. Aynı zamanda bölümün geleceğine emanet ettiğimiz genç arkadaşlarımızın da oldukça nitelikli olduğunu ve Bölüme kattıkları enerjiyle büyük fark yarattıklarını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun yanında arkadaşlar bölümümüzün sağladığı başka imkanlar da var. Bu imkanlardan bir tanesi çift anadal ve yan dal programlarımız. Böylelikle çift diplomaya sahip olma imkanınız mevcut arkadaşlar. Özellikle de başarılı arkadaşlarımızın. Bunun yanında Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi değişim programları aracılığıyla başka ülke ve şehirlere gidip oralardaki üniversitelerde eğitim almanız mümkün. Bunun yanında en büyük avantajımız ise samimiyet. Samimiyet derken çok göreceli bir kavram ama neyi kastediyoruz? Biraz buna bakalım. Burada da kastettiğimiz şey şu. Büyük metropol üniversitelerindeki devasa kampüslerde kaybolan öğrenci hikayelerini çok duyarsınız. Bizde ise kompakt bir üniversiteyiz. Öğretim üyelerimiz her zaman öğrencilerimizin sorularına yanıt vermek, ihtiyaçlarında onlara yardımcı olmak için hazırlar. Hepimiz aynı koridordayız. Kütüphanemiz üst katta, yemekhanemiz iki yüz metre ötede, spor tesislerimiz oldukça iyi, kulüplerimiz çok hızlı çalışıyor. Her gün ayrı bir seminer etkinliği üniversitemizde mevcut. Burası bu anlamda da arkadaşlar siyaset bilimi ve kamu yönetimi olarak da böyle bir avantaja sahip. Yani devasa bir kampüste kaybolmak mı yoksa burada gerçekten nitelikli bir eğitim almak mı derseniz her zaman sizleri nitelikli eğitim almaya bekliyoruz. Ve bunu söylerken de gerçekten de nitelikli eğitim öğretim elemanlarımızın olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Ayrıca diğer bölümlerden de üniversitemizdeki ziyadesiyle faydalanıyoruz. Servis derslerimiz için, seçmeli derslerimiz için diğer fakültelerden ve diğer bölümlerden öğretim üyesi arkadaşlarımızla derin bir işbirliği içindeyiz. Şu soru da e, aklınıza gelebilir. İşte benim puanım çok daha yüksek, çok daha düşük. Bu konuda tabii ki sizlerin tercihleri birincil. Hepiniz kendi puan skalanızdaki arkadaşlarınızla bir arada okumak istersiniz. Buna saygı duyuyoruz ama eğer puan aralığınız bizim burada sunduğumuz puan aralığına yakınsa sizleri de buraya bekliyoruz. Emin olun burası dört yıl boyunca sizlere değer katacaktır ve geldiğinizden çok farklı insanlar olarak buradan mezun olup güzel bir çift kanatla hayata devam edeceğinizi de düşünüyorum. Bu vesileyle hepinize saygı ve selamlarımı gönderirken bir küçük hatırlatma da şuradan yapmak istiyorum. Bandırma'da hayatla ilgili ben size bazı küçük ipuçları verdim. Ama Bandırma'da yaşamak konulu kısa bir yazısıyla yıllar önce bir aylık dergide bize Bandırma'da yaşamanın nasıl bir şey olduğunu hatırlatan Oylum Yılmaz'ın bir yazısını sizle paylaşmak isterim. Bizler her yıl bölümümüzü yeni kazanan, Bandırma'nın kazandığı gençlerimizi bu yazıyla selamlar, hoş geldiniz deriz. Eğer küçük yazıya göz atarsanız yine burada sizi nasıl bir hayatın beklediğine dair bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Bu vesileyle hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.